Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.